Merhaba değerli izleyiciler. Bugün ikinci videom ile tekrardan sizlerin karşısındayım. Bu yıkama videom. Peluş bir örtü ve iki adet küçük bir örtü. Yeni yumuşatıcımı sizlere takdim edeyim. Çiçeğim konsantre yumuşatıcı. Çiçeğim Turkish name My Flower. Sensitive, yumuşak doku ve kalıcı ve hoş koku. Hassas ciltler için uygundur. Şöyle arkasına da bir bakın. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Ferah, kokulu parfüm küreleri olduğunu söylüyor. How does it smell Serkan? <clears throat> Hemen bakıyorum. Smell baby pudra and baby wet wipes. Bebek, bebek pudrası ve bebekler için geliştirilmiş ıslak mendil kokusu. Bu ıslak mendilin kokusunu bir yerden tanıdım ama hangi markanın ıslak mendil kokusu olduğunu çıkartamadım. Ama kullandım. Tam olarak bir kapak bu peluş örtüye yetecektir. Fazla koymayacağım. Eğer iki adet örtü olsaydı bir buçuk kapak koyabilirdim. Biraz da A B C esintisi, hafif nar kokulu. Deterjanımın üzerine <laughs> Renge bakar mısınız? Beyaz deterjanın üzerinde pembe. <laughs> Süper oldu. Şavdasan, Şavdasan. Look at that juice. Kapatıyorum. Makineyi açalım. Narin de değil. Sentetik kırk. Kırışık azaltma. Ease Care. Hmm. Kırışık azaltma neydi unuttum. <laughs> Programı başlatıyorum. Evet, bu seyyar satıcılar yine bana müsaade ettirmiyor. Videoda da sesini duymuşsunuzdur kesin. Şu turuncu örtüyle mor örtünün iki zıt renginin uyumuna bakar mısınız?
Biraz su verme zamanı. Ve bu arada makinenin deterjan gözünü dün temizledim. E, bunu sorabilirsiniz, şu lekeler nedir Serkan diye. Bunlar e, kireç lekesi ve asla çıkmıyor. Hatta bir defasında porçöz bile döktüm, çıkmadı. Evet. Köpük partisi. Suyu ekler eklemez köpük partisi başladı. Schaum Party, yeah! Çok mutluyum. Serkan Vatansever'in yıkama kanalı Latin Amerika'dan da izleniyor. Uhu. Beni Arjantin'den izleyen bir hanımefendi var. Bayan Graciela. Hola Graciela. Bienvenida a mi canal. Saludos desde Turquía.